Aralarında hemen hüküm verilirdi. Onlardan sonra kitaba mirasçı olanlar da Kur'an hakkında derin bir kuşku içinde bulunmaktadırlar. Bundan dolayı sen çağrını sürdür ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Onların tutkularına uyma ve şöyle de: Ben Allah'ın indirdiği her kitaba inanıyorum. Bana aranızda adaleti gerçekleştirmem buyuruldu. Allah bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim yaptıklarımız bize, sizin yaptıklarınız sizedir. Bizimle sizin aranızda tartışılacak hiçbir şey yoktur. Allah hepimizi bir araya toplayacaktır. Çünkü dönüş O'nadır. Çağrısına olumlu karşılık verildikten sonra Allah hakkında tartışanlara gelince, onların delilleri Rableri katında geçersizdir. Onların üzerlerine bir gazap çökecektir. Onlar için çok şiddetli bir azap da vardır. Allah kitabı ve mizanı hak olarak indirendir. Nereden bileceksin ki? Belki de kıyamet saati yakındır. Kıyametin kopacağına inanmayanlar onun çabucak kopmasını isterler.